Dibim em sirf zilmê dikişînin. Sala niyê behsa bira vê zilma me jî biqede. Bira vî kurî me bi hepsê berdin. Bira kurî min were mal. Ez li vir rûniştî me sal nîveke. Bira kurî me were berdan. Edaletê dixwazim. Edaletê ji giya re dixwazim. Ê binê hepsan da bê sûce bê sebem bira gî werine berdan.
Şanlıurfa Adalet Sarayı'nda 2022 yılı burada bizim için zulümle geçti, baskıyla geçti. Adliye önünde müdahalelerle geçti. Bizim burada 2022 yılında tek beklentimiz, tek talebimiz adaletin sağlanmasıydı. Bu adalet bir gün herkese lazım olacak. Burada her müdahaleye uğradığımızda buradaki kol kuvvetine söylüyorduk. Adliye önünden otururken önümüzden ihraç olmuş savcılar geçiyordu, polisler geçiyordu, askerler geçiyordu ve ihraç olduğu için burada adliyeye gidip adalet arıyordu. Bize her müdahale edildiğinde biz de bu hatırlatmayı kol kuvvetine yapıyorduk. Evet, ortada bir hukuksuzluk var, bir zulüm var. Katliamı yapan iktidar partisinin milletvekili olduğu için yargı işlemiyordu ve bize yapılan bu zulmü biz kabul etmedik. Bize yapılan bu hukuksuzluğu, adaletsizliği yapan herkesin bir gün yargı önünde yargılanacağına inanıyoruz. 2023 yılından beklentimiz adalettir. Adaletsiz bir yaşam istemiyoruz. Adaletsiz bir yaşam zulümdür.